Bak güzel kardeşim. Bu bizim geldiğimiz artık altmış ikinci mekan, son noktadayız. Allah rızası için bizi bir al içeri de bir girelim ya. İçeri girebilmek için ne yalanlar söyledik arkadaş ya.
Bir arkadaşa bakıp çıkacağız.
Evet.
Dedik. Arkadaşlarımız içeride bizi bekliyor.
Dedik.
Yoldan geçen kızlardan bizimle birliktelermiş gibi davranmalarını istedik.
Selam işletiyor da gelsinler beni bir görsünler demiş. Girebiliyor muyuz içeri?
Dedik.
Su sattığını kontrol etmek için geldik.
Geldik.
Dık. Dedik.
Hello. This is our first time in Istanbul. And we like this beautiful city very, very much. And we want to dance a little poo-poo. Can we come in? You said no.
Turist taklidi bile yaptık.
Allah Allah.
Bayağı biz giremiyoruz yani içeri. Allah kahretmesin. Ha nasıl ya? Ha nasıl? Neye, neye istinaden almıyorsun bizi yani? Ya ünlü taklidi bile yaptık ya.
Olmadı.
Olmadı abi. Olmuyor yani. Her şeyi denedik. Her şeyi dedik de dedik. Dedik de dedik. Yaptık da yaptık. Yok ama işte yani. Bak açık ve net bir şekilde söylüyorum sana ya. Bizler birer sapız ve sap olmak için doğmuşuz. Belli ki yani. Bizi al bir içeri ya. Lütfen rica ediyorum. Ağlayacağım yemin ediyorum. Sinirden ağlayacağım ya.
Ya yemin ediyorum çok merak ettiğimizden değil, tamamen izzeti nefse dönüştü artık. Girip görmemiz lazım yani.
Lütfen abisi ya. Al bizi bir içeri. Sen bir sen al. Al al sen al ya.
Olmaz.
Niçin?
Giremezsiniz.
Allah.
İki dakika durup çıkalım ya.
Arkadaşım yemin ediyorum iki dakika ya kafamızı uzatacağız. Ne oluyor lan içeride diye bakacağız çıkacağız. Bu yemin ediyorum meraktan öleceğim ya. Ne oluyor içeride?
Olmaz dedim. Damsız almıyoruz.
Ay o damından bir atlayaydım senin ben ya.
Ne yapacağız Mecnun?
Ne yapacağız? Damsız alan bir yere gideceğiz.
Damsız alan.
Evet ya. Hiç mi yok almıyorlar arkadaş damsız? Neymiş bu ya?
Ne oluyor acaba ya?
Oh ya.
Oh değil mi? Gerçekten şahane mekanmış ya vallahi.
Tabii abi on numara.
Coşkulu ya.
Sen ne diyorsun abi nedir ya? Hesap vermiyorsun, dam aramıyorsun, onu yapmıyorsun, bunu.
Tabii.
Ne kadar güzel tanıdık da mekan.
Evet.
Tadını madını her şeyini bildiğimiz yer ya.
Evet. Merak şeyimiz de gitti. Giderdik onu da.
O ne abi orada ya? Sen niçin yatıyorsun orada? Bacağının altına da minderi almış. Biz onu belki kafamıza koyuyoruz. Getir sofraya da emelim bari minderi. Allah'ın ya Rabbim ya Resulallah ya.
O üstündeki senin hırkan mı ya?
Gözümle kesme. Benim hırkamı. Benim hırkamı mı giydin sen? Ya benim hırkamın için giyiyorsun ya.
Hii. Sümüğünü sildi.
Yemek yiyoruz ya.
Sümüğünü sildi hırkama. Ya hırkaman için sümüğünü siliyor ya. Ha, koskocaman insan yazar olmuş. Rusya'dan gelmiş ya. Hırkama sümüğünü sildi.